Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oyununa bakacağız. Hemen şuradan kendi ülkemizi seçelim. Bu arada bu 2018'in olduğu için öyle Nihat öyle oyuncular var. Ve şuradan şöyle bir şey göstereyim. Şurada oyuncularımızın isimleri U Torun yazıyor. Burada Arda Turan demeye çalışıyor. Oyunda Brezilya'nın olduğu için böyle yapmışlar. Neyse. Biz maçımıza geçelim hemen. Şuradan bu arada şu anda ilk maçımız Mısır'la olacak. İngilizce yazıyor. Bu arada orada fark ettiyseniz Brezilyan bayrağı var. Ona çok garip geldi bana, yani boş. Ve şuradan hemen pasımızı verelim ve maçımız başladı. Mesela şu anda top Nihat'ta, Vikun'da Volkan'dır. Büyük ihtimalle eskiden beri Türkiye'yi takip edenler biliyordur yani şeyini, milli takımını. Ops. Ops, gelme gelme, bir sakin gel, bir sakin gel. Bir sakin gel. Aldım. Topu aldım. Gidelim. Vur ileri. Defanslar çok iyi. Nereye atayım ki? Bu arada ben de eskiden oynuyordum ama artık yani bu oyuna bayağı bir oynamıyorum. Kötü oynuyorum. Bir de normalde oynuyorum şu anda. Kolayda da değil. Gol yiyorduk. Gol yiyorduk. Az kalsın gol yiyorduk. Son anda. Volkan'la kullanalım. Ne tarafa doğru kullanalım? Şuraya kullanacağım ben. Şöyle Emre. O ne, hangi oyuncu acaba? Emre Belözoğlu olabilir mi? Belez Emre olmaz, yok. Bilmiyorum ki, anlamadım. Oyun dediğim gibi Brezilya yapımı, o yüzden bu şekilde. Şuradan nereye verelim pasımızı? Şuraya verdim. Hops hops gelme, hops gelme, hops. Şuradan şuraya. İçeriye bir pas ver. Sek. Bismillah gidiyoruz. Hadi. Arda içeriye oyna. Olmadı, yok. Dışarı gitti top. İkinci yarı başlamadan bir gol bulmamız lazım en azından. O bizim işimize çok fazla yarayacak. Tır. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi. Ya bir kaymayın ayağıma. Ama şimdi bak faul olması lazım değil mi? Ha, ben de alırım. Ha, maç bitti. İlk yarı bitti. Bakalım hemen. Onların bir şutu, bizim 0. Yani geri kalan zaten toplu oynama onların %61, bizim 31. İkinci yarıya onlar başlıyor. Şuradan hemen başladılar. Hemen gidiyoruz. Ben şimdi sizden Ne zaman? Bak orada yetti. Orada almasın. Orada müthiş gidiyorduk. Hadi pasını ver. Aa bak bu faul. Bu faul bak bu faul. Faul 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 hocam faul. Hocam faul. Al şuradan. Aç işte. İçeri at. Olmuyor. Pres yapıyorum gene işlemiyor bunlara. Şuradan ver içeri pası. Gene olmuyor. Bıkacağım. Ay çok kötü. Bıktım artık. Of. Nereye atacağım? Ben niye kayıyorum ki topu? Ben niye topla kayıyorum ki? Şuradan haydi. Haydi ileri. Üf, olmadı ki ya. Ya bir gol bulalım bari. <laughs> Lütfen hatırımıza video çekiyoruz. Hadi şöyle bir gol ver bize. Gökhan sen de şuradan top al. Hayır bak çok güzel paslaştılar. Aa Gökhan buymuş. Pardon yanlış söyledim. İsimler biraz karışık olduğu için tam olarak anlayamıyorum. Semih. Orada almamız lazım aslında ama olmadı. Alamadık. Faul değil. Az önce gittin ayağımı kaydın. Ayağımı ezdin. Hiçbir şey yok. Şimdi bir şey var. Haydi Tuncay. Oradan alamam ki ben de. Nihat'a gelmişti. Semih. Gökhan Gönül. Faul. Bizim ilk faulümüz galiba şu anda. Şöyle kısa pasla atayım. Hiç şimdi riske atamayacağım. Gene faul. O. Güzel. Şöyle faullerle ilerleyelim biraz. O bizim işimize yarar. Semih. Kaptırma orada. Orada kaptırma. Ops. Haydi Servet gidiyor senle. Of. Maç mı bitti ya? Maçımız bitti. Of. Daha bizim ilk maçımız bitti 0-0. Evet hemen sonraki maçımıza geçelim. Şuradan değişiklik yapalım mı? Bunda gerek yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Şöyle bakalım bir. Şöyle genellik. Ben değişiklik yapsam mı yapmasam mı karar veremedim. Gittim dilimi değiştirdim. Şöyle hemen maçımızı başlatalım. Bu arada en son hangi maç yapıyorduk? İsmini unuttum. Ya. İyi, bunun adı neydi? Ya siz biliyorsunuzdur inşallah. Ben şu bayrağın ismini unuttum. Şöyle hemen geçelim. Evet, kısa pasımızla başladık. Burada en az bir gol bulmamız lazım. Hatta maçı yenmemiz lazım direkt. Bir gol atmamız değil. Hadi. Hadi abim. Abim hadi. Çok iyi. Şurada. Bak orada kaptırma. Orada çok kötü yaptın. Al topu. Al topu. Al topu. Volkan'a dön. Volkan kalenin içinde ne işin var?
Üf, gol yedik ya. Ama bak şimdi burada Volkan'ın hatası var mı? Var. 1-0 oldu. Zaten gol atamıyoruz. Ne oldu? Faul oldu. Aa, ben bir şey görmedim. Hocam ben hiçbir şey görmedim. Pas at ya, pas at. Böyle gidersek oho bizim bu maçları geçmemiz imkansız. Ya bak oradan gol yeme. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi, tamam. Böyle gideriz biz, böyle gideriz. Böyle gole gideriz biz. Ya bak. Bunlar oyuncular çok fazla basıyor. Biz niye hiç öyle basamıyoruz? Çok ileri bu. Asla bir isabetli pasımız olmuyor. Offside mi oldu? Ne oldu? Offside oldu. Aynen offside. Aradan geçen offside oldu. Şuradan hemen kullanalım. Hadi ya. Evet. Hep bultu. Hakan Balta mı acaba? Acaba hangisi? Bir sürü oyuncu var. Ay abim bir gelmeyin bak. Zaten gol bulamıyoruz. Atamıyoruz. Bari siz atmayın be. Bizim ceza sahamızdan çıkar mısınız? Bura bizim özel bölgemiz. Hadi abim, yenilmek istemiyorum. Zaten Türkiye'yi almışım. Faul değil bak. Şimdi şike yapıyor mu? Çok büyük şike yapıyor. Şike yani. Büyük bir şike yapıyorlar ortalıkta. Şuradan şuraya. Vur. Allah ne verdiyse vur. Haydi oğlum. Ya bak kaydı faul. Aa bak ben presliyorum faul diyor. Adam bir tane. İlk yarı mı bitti? Ne oldu? İlk yarı bitti. Bak şimdi ben pres yaptım. Geldi adam benim ayağıma kaydı. Şimdi ben onların ayağına kayayım. Kırmızı kart verecek. Hadi bir tane kayalım bakalım. Arkadan kaymak istemiyorum. Arkadan kayarsak zaten kesin kırmızı kart da. Ana bir şey demedi. Tamam tamam. Şey yapmıyorlarmış. Biz kötü oynuyormuşuz. Aldım. Attım da içeri. Şuradan. Alırsın abim. Koş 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 koş. Ya ama at. Gol at. Oradan al gol at. Oh güzel. Bunlar kendi faul değil ya. Orada faul yok. Ne oldu? Ayağına mı bastım senin? Ayağım mı uf oldu?
Tövbe tövbe. Geliyorlar bunlar. Geldikçe geliyorlar be. Gol yemem. Gol yemem. Gol yemem. Olmaz bak. Burada gol yemem. Burada gol yemem. Asla. Şu anda gol yersek zaten bittik. Zaten 71. dakika. Oy ya ne yapıyorum ben, ne yapıyorum? Ben bazen geliyorum kaleciye kayıyorum. Çok iyi oluyor. Hops hadi buradan. Haydi şuradan şuraya. Haydi oraya. Dakikalar 80'i gördük. Biz hala gol atamadık. İnşallah en azından bir gol bile bir olsa bize yeter yani. Yenilmek kötü oluyor. Bir puan yani. Hiç, bak faul yok ya. Penaltı verse şaşırmayacağım artık. Öyle fazla şike yapıyorlar ama. Şike yani. Bize hiçbir şey demiyorlar. Size mi diyorlar? Hakemler. Hakemler çok kötüsünüz hakemler. Bari uluslararası maçlarda böyle şeyler yapmayın. Bitti mi? Nasıl bitti ya? Nasıl bitti? Onların iki şutu, kaleye bulan da iki şutu, penaltı yok, free kick yok, korner yok. Bizim 4 yaptığımız 4, onların yaptığı bir faul var. Onların bir offside'ı var. 61'e 39'da toplu oynama var. Bir sonraki maçımıza gidelim. Bu maçta kesinlikle değişiklik yapacağım. Bakalım bakalım bu bir dakika. 99. Hiç değiştirmeme gerek yok herhalde. Bunu değiştirelim. Kimle değiştirelim? Şununla değiştirelim. Ondan sonra en son biz şunu değiştirdik. Bu. Bunlar 100. Tamam abim. Değişiklik yapmaya gerek yok. Biz diğer maçımıza geçelim. Kesinlikle yenmemiz lazım yoksa biteriz. Bu arada biz kaçıncı sıradayız? Gece 10 derece galiba, evet. Rüzgarda orada farklı farklı şeyler yazıyor ama. Sağ bak. Önceki sahalara göre farklı sağ. Abim bunlar daha iyi oynuyor. Bunlar daha iyi oynuyor. Bunlar iyicene geliyor. Bunlar direkt geliyor. Dalma. Bir dur. Abim bir dur, vurma. Dakika 6 gol yemeyelim hemen. Saniyesinde gol yemeyelim. Olmaz böyle. Of ne yapıyorsun? Bak şimdi oradaki faul değil de ne? Söyle bana faul değil de ne? Ne söyleyebiliyorsun? Hiçbir şey. Çünkü yok. Faul. Nereye atıyorsun? Nereye? Bak orada benim hatam vardı.
Pres. Pres yap. Prese vur. Oh çok iyi. Çok iyi. Çok müthiş. Müthiş bak. Ama benim oyuncularım niye oradan top alamıyor? Şuradan hadi. Haydi abim. Haydi abim. Yapma. Hadi. Evet çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Pres yap. Pres yap. Pres yap. Pres. Prese vur. Ya bak kaydı kaydı kaydı. Görmedim mi hakem? Hakem görmediysen körsün. Hı, çok güzel. Çok iyi. Bak geliriz buradan biz bir tane. Bir tane atarız hadi. Bir tane atalım. Bir tane atalım. Bir tane ortaya at. Hadi bir tane. Offside. Şurada offside var. Hop. Çünkü çok köşeye girdi. Zaten top dışarıda çıkmıştı. İyi var ya, şu anda galiba ilk hatamız oldu. Hiç atak yapmadık. Haydi abi. Haydi. Haydi gideriz. Haydi. Vur topa. Ya faul. Ne var ya? Haydi abim ya. Çok iyi geliyoruz da. Son hamleyi yapamıyoruz oradan. O ya faul ha faul. Ne oldu? İlk yarı bitmiş. İkinci yarı başlıyoruz o zaman. Haydi. Ha evet çok iyi. Biz kendi kalemize mi gidiyoruz? Onlar evet onların kalesine gidiyormuş. Hamit. Çok iyisin Hamit. Ama bak kaymayın ama. Kaymayın. Gelmeyin bak. Zaten ikide bir kayıyorsunuz. Tek hiç attığımız gol yok. O yediğimiz golde kendi kalemize attık. Yani kötü oynuyoruz. Hem de baya. Of son anda. Son anda. Ne yapıyorsun abim ya? İleri ileri attım da baya fazla ileri attım da korn dışarı çıktı da. Yanda boyunu mu gösteriyor? Ne yapıyor? Hadi. Kap oradan. Oradan kaparsak çok iyi gideriz. Bak çok fazla vurduk çok. Dışarı çıkar zaten o. Bari bir maç 1-0 yensek. Olur yani. Yapacağımız kadar olur. Buradan haydi abim haydi abim olmadı. Hamit sen yap. Çok iyisin Hamit. Yapma bunu. Şuradan şunu yap hemen. Haydi. Yapamıyoruz, edemiyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Ya bak. Olmaz böyle şey. Yapmayın bak. Gol geliyor. Hadi biz çıkarız. Biz çıkarız oradan. Biz oradan çıkarız. Abim yapma. Ya bak faul yapıyorlar. Hakem görmüyor musun hakem? Kör müsün hakem? Kim bunun hakemi ya? Şikayet edeceğim onu.
Diyecek şike yapıyorlar. Hadi abi çok iyi çok iyi ya. Kaptırdık. Hah, zaten bitti maç. Of, sonraki maça gidelim. Tek yenilgimiz var. O da zaten 1-0 kendi kalemiz. Kaybettik. Vallahi billahi kaybettik be. Yeniden oynasak mı? Bu arada şöyle hemen şuradan kupaya girelim yeniden. Yeni. Yes. Çok iyi. Türkiye seçelim. Gerisi rastgele. Tamam. Devam et. Yani çok kötü oynadığımız <laughs> için bir tur daha oynayacağım. Ama bu sefer daha kısa olarak oynayacağım. Geçelim buraları. Geç hemen. Burada böyle biz paslaşalım yani. Olmaz mı hocam? Geliyorlar bunlar. Gene geliyorlar bunlar. Bir gelmeyin. Bir gelmeyin. Bir sakin gelin. Hadi biz çıkalım. Biz çıkalım. Biz çıkalım. Biz çıkalım. Evet çok iyi. Hadi abim oradan alırsın. Aa. Oh, aldım. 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 Çok iyi. Çok iyi. At. Oraya at. Oraya at. Oraya at. Oraya at. Oraya at. Presle. Çok iyi aldık. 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 Oradan taşırız. Pası ver. Oradan ileri at. Çok attık. Dışarı çıktı zaten. Başka da olanak yoktu. Hadi abim bu bizim için kader anıydı az önce. Az önce ama. Şimdi olmaz. Olur mu tabii? Olmaz yani. Aslı olmaz. Biz gol atabilir miyiz? Atamayız. Bu oyunda bu kadar şike olduktan sonra asla imkanı yok. Hadi abi git git gir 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 ama gir. Ceza sahasındasın zaten. Hadi. Ay delireceğim, delireceğim, delireceğim. Bu oyunda bir şey söyleyeyim. Uzaktan şut olmazsa bitersin yani. Full olarak uzaktan vuracaksın ki yoksa imkanı yok. Bak mesela orada vuracaktım ki olması lazımdı. Yoksa girmesi imkansız. Bak mesela bir tane deneyeyim mi? Deneyemedim ki. Alıyorlar ikide bir topu benden. Azıcık durmuyor ki top bende. Azıcık vurayım şöyle. Şöyle doya doya vurayım. Azıcık kaleye gitse var ya o goldü. Azıcık kalenin oraya gitse o goldü. Azıcık ya azıcık. Azıcık. Haydi abim aldım. Aldım. Aldım gidiyorum. Bak bir şey yapmayın. Bak bir şey yapmayın be. Zaten kaça kaç geliyorum. 7'ye mi 8'e mi ne 1 geliyor. Onlar 20 kişi be bildiğin. Ne 11'i? Görmüyor musun? Ortalığa dağılmışlar. Abi bir gel, bir gelme ya, bir gelme. Bir sakin gel ya.
Bir dur ya, biz atalım golü. Hadi hadi çıkalım. Hadi be hadi be hadi. Bak hadi biz atarız, hadi biz atarım. Hadi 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 hadi. At oraya. At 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 at. Faul faul faul, tamam. İyi iyi iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Vur. Hayır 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 hayır. Azıcık dönse çok iyi olurdu bak. Şuradan kötü olmuş ama. Kötü gitmiş top. Şuradan. Haydi. Nereye nereye? Haydi haydi gidiyoruz. Haydi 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 haydi. Haydi bak abim yapma bir şey. Abim yapma bir şey. Hadi git vur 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 ya vur ya vur ya vur ya. Ben var ya senin ayağına kayacağım da. Hayır yapma yapma. Be, bir sakin gel. Hadi ileri at. Gol at. İleri at bir de gol at. Orası da var. Onu yapamıyoruz biz. Onu yapsak ooo. Haydi buradan geç. Geç. Geç içeri bas. İçeri bas. İçeri bas ya. İçeri bas. Faul ya. Faul ya. Faul ya. Faul. Abi ya vuracaktım orada, bir vuramıyorum. Bir vuramıyorum. Bir dahaki maça gidelim biz. Sonraki maçımız gene bilmediğim biriyle. Bu sefer bunlar ev sahibi. Biz deplasmanız. Hadi inşallah bu maçı yeneceğiz. İnşallah yani. Geç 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 geç. Geç. Aa yine biz başlıyoruz. Niye hep biz başlıyoruz ya? Sabah değil mi bu sefer? Sabah. Evet aynen bu sefer sabah. Vur. Ben ileri vur dedim. Gitti bu. Birine geri vur diyorum, ileri vuruyor. Birine ileri vur diyorum, geri vuruyor. Evet abim, hadi abim. Yapma. Girmeyi bak. Bak ne yaptım ben orada. Ben orada hiçbir şey yapmadım. Vur gol olmasın. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam biz buradan bir tane atak geliştirelim hadi. Hadi iyi gideriz. Hadi. Haydi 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 haydi. Faul, oh çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buradan bir tane atar mıyız? Döşeyim ne yapayım? Vuruyorum. Yapıştırdım. Çok üstten gitti. Çok fazla üstten gitti. Emre Belözoğlu mu kullanıyor? İyi anlamıyorum. Oyuncular değişik. Hadi hadi abim, hadi abim, hadi abim. Faul değil ya, faul değil ya, faul değil. Neresi faul bunun abim? Neresi faul? Faul mi? Değil.
Hadi. Bas. Hadi. At. Hadi. Gol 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 gol. Abim gol abim. Bir özel yap. Ne oldu be? Hiçbir şey yapmadım. Bak hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapmadım ama çıldıracağım artık. Var ya. Aa, o çok iyi attım be. Atak değiştir. Kaya. Kaymayayım. Oy. Ceza sahasında var. İyi ki orada kaymamış. Kaysa çok kötü şeyler olacak. Çok iyi geliyorum. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Geriye dön. İçeri vur. Çok fazla şey gitti be. Bak şuradan şöyle dışarı gitti. Neyse biz geçelim. Zaten ilk yarı bitmedi. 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 Bitirmeyiz. Bitirmeyiz. Biz gol atmadan bitirmeyiz. Neresi bitti be? Ben gol atsam ilk yarının sonunda saymaz. Atağa çıkıyordum. Bak abi. Ben size o kadar set yapmıyorum. Gene de faul sayıyorsunuz. Ben size pres yapıyorum. Gene faul sayıyorsunuz. Ya anlamıyorum ki. Bak yapma. Marillo mu? Galiba. Gökhan. İçeriye oyna oyna oyna. İçeriye oyna içeriye. Tuncay. Tuncay sende top. Tuncay sende top. Hakan. Hakan yapma. Hayır yemeyiz yemeyiz. Haydi Volkan helal olsun. Oy. Haydi. Bak buradan alsak bence gideriz. Buradan alsak gideriz bence. Hadi pas ver. Şuradan pas ver. Hah çok iyi. Sen de içeri ver. Sen de şöyle. En azından top kaptırmasak gideriz. Bir şey olur yani. Hiç olmazsa bir gol olur. Hiç yoktan. Nereye koşuyorsun sen? Geç geç. Ya maç ne oldu? Faul mi oldu? Neresi faul? Neresi faul? Faul yok orada. Orada faul meal yok. Faul yok. Faul yok. No foul. Bir 3 puan. Bir 3 puan. Bir 3 puan istiyor sizden. Ne? Çok mu bir şey istiyorsun? Hadi abim gitme abim gitme. Bak yani şu, gitme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vur Volkan sen içeri. Bitti mi? Ay ay ay. Büyük ihtimalle bu maçı yenmezsek kötü şeyler olacak. Kaybedeceğiz yine. Bak bu sefer kupayı kaybetmeye hiç şey değilim.
Oy. Hadi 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 abim hadi ya. Maçı kazanalım. Bir tane maç kazanalım. İstediğim bu yani. Bir tane maç kazanalım. 1-0 da olsa kazanalım. Abi nereye atıyor? Nereye atıyorsun ya? Nereye atıyorsun? Nasıl atıyorsun? Bak burada. Bak mesela nasıl atıyorsun ki gol yiyoruz biz? Dakika 4 gol yedik. Gene 1-0. Bak bunu çevirmem geldi. Bir iki gol lazım bize sadece. 2 gol nedir ki? 2 gol verin bize. 3 puan lazım bize. Size lazım değildi. Siz yeniyorsunuzdur. Dakika bir gol bile attığınıza göre. Siz çok maç yenmişsinizdir. Biz bir tane bile yenemiyoruz burada. Oh şükür faul. Direkt kaleye deneyeyim mi? Hadi direkt kaleye deniyorum. Direkt kaleye denedim de olmadı. Korner mi çıkmadı? Oldu. Hadi oradan bir kafa. Hadi Emre. Hadi Emre. Hadi Emre. Hadi Emre. Vur Emre. Vursana Emre. Gol oley be. İlk golümüzü attı. İlk golümüzü attık. Şükür. Evet bu arada büyük ihtimalle Emre çünkü 5 numara. Çok bak buradan çok iyi oldu. Bir şey oldu orada ama gol girdi. 1. Şükür. Abim nereye gidiyorsunuz? Nereye nereye? Bir sakin gel, bir sakin gel. Bak gelme hatta. Hiç gelme. Sen sakin de gelme. Sen sakin geliyorsun çıldırıyorsun. Evet. Şöyle yandan yandan bir sızsak oraya. Bir oraya sızalım da. Gel adam içeri pas ver. Ver. Ne yapıyorlar bunlar? Nihat alırsın. Nihat alırsın. Abim yapma. Yapma. Gelme. Gelme. Bak gelme. Gelme. Zaten ilk golümüzü atmıştık. Ona seviniyoruz daha yeni. Hayır yapma. Yapma bize yapma. İlk yarı bitti zaten. İlk yarı bitti. Bitir hakem. Hakem bitir. Bize geliyor. Atağımızın başında bitiriyor. Onlara geliyor paslaşsınlar diyor. Ne biçim hakemsiz? Aha aldım. Aha aldım. Aha aldım. Hadi. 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 İkinci gol. İkinci çevir. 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 Oldu oluyordu ya. Tam oluyordu. Son anda gitti o gol. O gol nasıl gider be? Hadi içeri oyna. İçeri oynamadı. İçeri oynamıyor.
Olmaz böyle. Böyle olmaz. Olamaz böyle bir şey. Yapma. Bak yapma. Bak sakin gel. Şu anda yenmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa kesin gideriz. Bak kesin. Ya 0-0'la eşit şey olur. Yani bir gol attık diye bizi <laughs> coştursalar iyi olur ama coşturmuyorlar işte. Bak orada gol yeme. Gol yeme. Gene aynı pozisyon be. Fillo mu yedik biz orada? Fillo mu yedik biz orada? Fillo bile yemedik biz orada. Ben diyordum. Bir gol daha yedik. Ama en heyecanlı maç bu oldu. 1-0 1. Normalde bir bitmedi. Ha, bitmemiş. Hadi abim. Oradan Semih'e. Semih, Semih yap bunu. Yap bunu. Hadi at. Bir gol at ya bari. Bir gol hadi. Bari beraberlik olsun. Gene kaybedeceğiz yoksa. Bak kesin o, bak garanti koydum. Yani şu anda bu maçı beraberlik bile bitiremezsek kesin yani kaybedeceğiz. Kaybettik. Bir yenmemiz bile olamadı. Yani bir yenmemiz bile olamadı ki. Ha, evet git git git. Vur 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 vuracağım vuracağım. Vur vur abim vur. Vur abim vur. Ya hayır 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 ya. Burada. Kaybettiniz mi yazacak? Kaybettiniz. Bunu görmek istemiyordum. İstemiyordum. Her neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse bu videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.